Ulan şerefsizler. Bütün gün sen onun peşinde, o senin peşinde. Ya oğlum her gün yenir mi bu? Oğlum ben size biraz isot vereyim de renginiz yerine gelsin. He? Verim mi lan? Verim mi lan? He? Şerefsizler. <laughs> Allah cezanızı verecek.
Oğlum, senin bana her gün yeni bir kalp krizi geçirtmekten başka işin yok mu?
Ben şimdi ne yaptım ki müdürüm ya?
Otur şuraya, otur şuraya. Daha ne yapacaksın evladım? Senin yüzünden sabahtan beri validen yemediğim fırça kalmadı.
Niye ki?
Otobüsteki turistler bizi Dışişleri Bakanlığı'na şikayet etmişler.
Allah Allah. Ya bunlara da iyilik yaramıyor müdürüm. E sağ salim kurtardık ya şerefsizleri. Daha ne yapacağız ya?
Ya otobüs o hızda fren yapınca takla filan atsaydı? Ya teröristler panik yapıp gelişigüzel ateş açsalardı?
Ama bunların hiçbiri oldu mu müdürüm? Oldu mu? Olmadı. Kurtuldular. Oldu mu? Olmadı. Oldu mu lan şerefsiz? Olmadı yani, hiçbiri olmadı.
Evladım, biz polisiz. Çizgi roman kahramanı değiliz. Her vukuatta gözümüzü karartıp maceranın ortasına balıklama atlayamayız. Aklımıza gelen her deliliği hayata geçirmek zorunda değiliz. Ben bıktım usandım artık senin bu orantısız güç kullanmandan.
Aa, ama haksızlık ediyorsunuz müdürüm. Yok müdürüm valla elinizi vicdanınıza koyun biraz ya. Ben ne zaman orantısız güç kullanmışım Allah aşkına? Ben orantısız güç. Sus lan!
Abi, abi ne yapıyorsun sen ya? Gözünü seveyim indir beni abi ya.
Oynama lan! Küçücük çocukları hapsatıyormuşsun bunlar size acayip uçuracak diye. Demek sen uçmaya meraklı bir arkadaşsın öyle mi?
Abi ya abi.
Uç bakalım nasıl oluyor şerefsiz.
Oğlum, hiçbir insan evladı koca apartmanın tepesinden taç atar gibi aşağıya fırlatılıp atılır mı?
Ya iyi de müdürüm. Biz sabahtan akşama kadar bu şerefsizlerin peşinde koşturup duruyoruz. Biz herifler yakalıyoruz. Herifler öbür kapıdan bırakıyorlar, öbür kapıdan çıkıyorlar. Arada biraz böyle sert davranmamız lazım ki biraz bunlar akıllı olsunlar. Başka olmaz ki müdürüm. Şerefsiz. Ne oldu? Bu ne lan? Altına mı işedin? Şerefsiz. Kalk lan kalk. Kalk. Eşek kadar adamsın. Yakışıyor mu lan sana? He? Dur ulan dur. 2 metre yerden düştün bir de ah oh. Yalandan. Hadi ulan. Yürü. Yürü.
Bak Adanalı, bundan sonra sana kesin emir. Bir vukuat olduğunda destek gelmeden oturup amirlerinle adam akıllı bir plan yapmadan harekete geçmeyeceksin.
Ya müdürüm benim planım da çok harika bir plan değil miydi? He?
Of Allah'ım, of, sen bana sabır ver ya Rabbim.
Kolay ya müdürüm.
Dök.
Size de vereyim ulan şerefsizler.
Alo? Evet. Buyurun Sayın Valim. Doğrudur Sayın Valim. Ciddi mi söylüyorsunuz? Allah sizden razı olsun Sayın Valim. Baş üstüne efendim. Hemen kendisine iletiyorum. Saygılar efendim. Saygılar. Müjdemi isterim evlat.
Hayırdır müdürüm?
Seni İstanbul'a geri çağırıyorlar.
Beni.
Ya. Oh.
İstanbul'a.
Evet.
Geri çağırırlar.
Evet.
Allah Allah.